Ya nasıl yakaladım seni?
İyi yaptın. Çok kötüsün.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Çok iyi yaptın.
Video çekmeye hazırlanıyoruz.
Beni de yakaladın.
Evet. Ben şöyle bir saçımı kapatayım.
Sen şöyle bir saçını kapat.
Evet.
Aynen. Yarın da buradan çıksın.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok kötüsün. Vallahi görmediydim.
Benim adım Emine.
Doğru diyor.
<laughs> İşine gelirse.
Doğru diyor. Lan gözlüklü çıkarttın beni lan.
Ne yaptım? Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim deyip
Ya ben bunları iş yerinde yedim mi? Niye daha güzel?
ışıklarımızı yakalım. Ne?
Bunları iş yerinde yedim mi daha güzel?
Orada çalışıyorsun ya.
Hı.
O yüzden şöyle aspiratörümüzü de açalım. Evet, bugün köfte hazırladım. Açar mısın onu? Görün.
Bakayım faydası var mı?
Var. Bak, çok faydası.
Oo evet. Şurada naylondan geri yansıyor.
Aynen. Arkadaşlar bu sabah, dün daha doğrusu kıyma almıştım. Hemen sabah kalktım, köftelerimi yaptım. Şöyle aç. Evet arkadaşlar, çaydanlığı gösteriyordum çayı demledim diye ama kameram yine tutukluk yaptı ve boş yere video çekmiş oldum. Kameramın şimdi birazcık hafızasını boşalttım. İbo da baktı. Birazcık bakım yaptı kamerama.
Yani.
Esasında o başörtümü bağlarken İbo masada otururken cidden, yani İbo'nun haberi yokken ben düğmeye bastım. O İbo ne yapıyordu orada?
Çok kötüsün.
Arkadaşlar küçük tornavida kutusu var. Statifimin, yani Türkçe'de ne diyorlardı bunu ya?
Evet.
Tripod.
Heh, ondan.
Tripodumun ayakları şey oldu arkadaşlar, gevşedi. Onu sıkacaktı. Ben de dedim bayağı bir dalmıştı. En iyisi dedim bu şekilde onu ben bir video çekeyim dedim. O şekil oldu yani. Orada da bayağı bir muhabbet ettik. Başörtümü falan bağladım sizin önünüzde ama kamera çekmedi ve boşa konuşmuşum ne yazık ki. Neyse, can sağlığı olsun.
Mutfakta da öyle çaydanlığı gösterdim, yaptıklarımı gösterdim. Hepsi boş oldu. Bir baktım ki kamera çekmiyormuş. Farkındaysanız sürekli kameraya da bakıyorum çekiyor mu diye. Ama şimdi komple fazlalıklar vardı. Onları sildik, temizledik. Hafıza şu an rahat. İnşallah kapanmaz. Sizlere de şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Sayfamıza beğeni bırakmayı, videolarımızın devamı için yorum bırakmayı, video içeriği hakkında bir de ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Ben dün gece güzelce yatmadan arkadaşlar her yeri, her yer dediğim mutfak, yemek odası, bir de bu oturma odasını silme yapmadım ama toparladım, süpürdüm, temizledim. Şu orta sehpamı sildim. Tam böyle düzenli oturulacak şekil yaptım. Yemek odam dağınıktı, mutfağım dağınıktı, bulaşık makinemi boşalttım. Çamaşır atmıştım <laughs> makineye. Dün gece onları serdim. Güzelce içim rahat. Öyle oldu mu çok rahat bir şekilde uyuyorum ve sabah kalktığımda baktığım zaman her yer mis gibi tertemiz. Tam istediğim de bu. Sabah kalktım, dediğim gibi hemen kıymamı yoğurdum. Bir kuru köfte yapayım dedim. Çocuklar evde. Kuru köfte, patates, biber bir şeyler kızartırım. Güzel çayımı da demledim. Şimdi onlar orada hazır dururken, onlar olurken arkadaşlar bir de ne yaptım? Tereyağı çıkardım. Ne yapacağım tabii ki? Bu hafta sonu şey aldım ben. Dereotu. O dereotunla tabii bizim eve dereotu geldi mi ben ne yaparım? Yorumlara alayım sizi. Bizim eve dereotu girdi mi bizim evde illaki ne olur İbo? Dereotlu poğaça. <laughs>
Yok canım.
Evet, İbo çok seviyor dereotlu poğaçayı ama çocuklar sevmedi arkadaşlar. İlknur seviyordu. Hadi gelin beraber mutfağa gidelim. Bu muhabbet bitmeyecek. İlknur seviyordu arkadaşlar ama artık onun da midesine dokunuyormuş. Artık yiyemiyor. Böyle sizi ışıkları da yakmıştım tabii ki. Şurada dereotumu hazırladım. Şu aparatlarla da işte soğan, maydanoz çektim. Şu köfteciklerimi yaptım. Evet, videoyu başa aldık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yalnız çaydanlığı açamıyorum. Devrilecek. Çayımı demledim. Şu güneşe de şuraya malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Şöyle azıcık tereyağım vardı. Böyle 125-200 gram kadar. İçerisine bir yumurta koydum. Yumurta sarısı.
Şöyle alayım. Bir yumurta sarısı, bir bardak yoğurt, birazcık sıvı yağ, tuz, kabartma tozu. Bir de yumurtanın arkadaşlar bir yumurta komple içerisine koydum. Şöyle birinin de sarısını ayırdım. Üzerine azıcık sıvı yağ koydum. Böyle koyayım. Öbür tarafta güneş var. Beyazını buraya aktardım. Şimdi bununla da güzel dereotlu poğaça yapacağım inşallah. Bunu da böyle hazırlayayım. Sabah kahvaltısında çeşit olsun istedim. Kameramı buraya koydum. Güzelce şimdi ilk önce şu aparatlarımı bir kaldırayım. Şunları elde yıkadım sabah hemen. Şöyle güneşe koyayım da birazcık kurusun. Bayağı bir ıslak. Şunu da bir bardak koyayım. Evet arkadaşlar. Bunu ben hem yoğurayım hem de sizinle konuşalım, olur mu? Şunları da makineye koyayım. Makinem boş. Dediğim gibi dün akşam boşalttım. Çok şükür rahatım. Sabah da erkenden kalktım. Bir makine daha çamaşır attım arkadaşlar. Onlar da yıkandı. Serilecek siyahları koydum. Evet, burada yoğuracağım. Bismillahirrahmanirrahim deyip yoğurmaya başlayayım. Belki un az gelebilir. Unumu da şöyle ayarlayayım. Elim bulaşmadan. Ya da şöyle alayım size arkadaşlar. İçini görün hamurun. Değil mi? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben bir kuş yuvasını süpürmüştüm, dağıtmıştım. İçerisinde Bismillahirrahmanirrahim yumurtalar vardı. Ama bizler gözlemledik. O yumurtalar çatladı mı ne oldu bilmiyorum. Bir baktığımızda da yumurtalar yoktu. Bunu sizinle paylaştım ve çok yorum aldım. Bu sabah kalktım. Öyle bir yorum geldi ki inanılmayacak bir yorum. Artık ben hani sinirlerim doldu, taştı. Ben bunu hiç paylaşmamıştım. Topluluğumda paylaştım. Videoma da şey yaptım, sabitledim arkadaşlar.
O yorumda bana deniliyor ki şey deniliyor. O yuvayı bozdun, senin de yuvan bozulsun inşallah diye. Bir türlü seni sevemedim. Beni sevememiş. Evet. Ben de dedim ki oraya. Bir dakika arkadaşlar. Kamerayı tam yerleştiremedim. Heh, böyle iyi. Ben de dedim ki, ben dedim sana hiçbir şey yazmıyorum. Hiçbir şey demeyeceğim. Seni Allah'a havale ediyorum. En güzelini gören bilene havale ediyorum. Çünkü ben ona o yoruma bir şey yazsaydım onun seviyesine düşmüş olurdum. Ama burada bu videoda bir tek şey söylemek istiyorum. O kişiye, o kendini biliyor. Madem ki bana öyle söyledi, senin de yuvan yıkılsın inşallah. Nasıl bozduğun gibi. Ben de şunu söylüyorum. Köpeğin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı diyorum.
Gözün ne kadar güzel lan bugün.
Anlamış değilim. Siz ne kadar hayvan severmişsiniz. Ne kadar hayvan severmişsiniz. O kadar, yani yerimi bilmiyorum arkadaşlar. O kadar hayvanlarımıza tecavüz edenler var, işkence edenler var, sıcak su, sıcak yağ dökenler var, kafasını dar bir şişeye, bidona, kovaya sıkıştıranlar var. Dediğim gibi tecavüz edenler var. Onların peki neden böyle karşı gelmiyorsunuz, protesto etmiyorsunuz, hiçbir şey söylemiyorsunuz? Ben her şeyi açıkladığım halde hala üzerime geliyorsunuz ve beddua ile geliyorsunuz. Ben bunu hala anlamış değilim. Ama dediğim gibi tek bir şey söylüyorum. Dediğim gibi köpeğin duası kabul olsaydı gökten kemik yağardı. Bu sözüm de o kişiye. Gelip bana ha bir de şey yazmış.
Acaba onu seven var mı? Bir sorsunlar ya.
Ben siz aileyi hiç sevemedim.
Allah'ını seviyorsa sevsin ya.
<laughs> Sen beni niye seveceksin kardeşim?
Kocası seviyor mu onu acaba?
Sen bir evdekilerine sor. Çoluk, çocuğun, kardeşlerin, ailen, kocan seni seviyor mu?
Tamam.
Yeter, baş üstüne. Sen beni niye seveceksin? Ben şu an şu YouTube sayfasını kapatsam, bugün varsam yarın yokum. Allah aşkına ya. Ben burada bir iki parça bir şey paylaşıyorum. Mutfağıma olsun, evime olsun katkıda bulunuyorum. Hobi amaçlı yapıyorum bu videoları. Ben bunu hep paylaştım, sizinle söyledim. Sizler de izleyip destek veriyorsunuz. Bana moral veriyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Kalbimdesiniz, baş üstündesiniz. Beni sevme zaten. Sen seveceksen sevme. Beni sevme. Sen git çoluk çocuğunu sev.
Başka YouTuber'lar var.
Kuşları sevsin.
Onları da sevme. Başka YouTuber'ları da sevme. Bu YouTube yani film gibi düşünün arkadaşlar. Dizi gibi. Sinema gibi düşünün. Dizi gibi. Sinema değil de.
Ya bizi sevmesin, gidip
<laughs>
kuşları sevsin.
Allah'ım ya.
Sen ne örüyorsun kız?
Ben poğaça yap. Aa, ama şey yapacağım İbo, bu poğaçayı biliyor musun?
Doğrayayım mı ben?
Yok ben buraya elimle doğrarım da istiyorsan doğra.
Yok yok, doğramam artık.
Tamam doğra doğra.
Yok, doğramıyorum.
<laughs> Gel gel doğra.
Vallahi doğramıyorum.
Şey yapacağım İbo, bunu ayıracağım. Çocuklar dereotlu yemiyor ya.
Hı.
Yarısını dereotlu yapacağım. Yarısı değil yani. Birazcık dereotlu, gerisi hep sade olacak.
Sucuklu.
Yok sade.
Niye sucuklu değil?
Olur, sucuklu yaparız. Sucuk var.
Çareleri bitmez bende.
Biraz yumuşak oldu, olsun mu?
Tabii.
Ya da biraz un koysam mı?
Nein, nein.
Yağı çok olacak ama İbo.
Olsun.
Yarım paketli un.
Getireyim mi onu?
Baksana. Hemen un var. Getirdim ben.
O zaman bana niye söylüyorsun bu?
Birazcık koyayım.
Benim çay bardağım nerede? Kaldırdım.
Makineye koydum.
Tamam. Doğru yere koy.
Çay mı içecektin?
Yok. Tadına bakacaktım.
Ne bileyim, daha demin içtin ya bir bardak. Ben de içtim. Ondan sonra makineye koydum. Lavabodaydı. Önüm açılsın diye, biliyor musun?
Hı.
Evet, kamerayı elime alamıyorum. İbo yine dolap başında.
<laughs> Yani. Salatalık çıkarayım, hazırlayayım mı kendime?
<laughs> Çıkar, bir salatalık çıkar. Şey çıkarma İbo, salam çıkarma. Güzel güzel olsun.
Buzdolabına koymayacağım.
Aynen, güzel salatalık.
Biliyorum. Sen alınca güzel oluyor zaten.
Şey,
Ben alınca güzel olmuyor da.
evet.
Emine alınca salatalık ve güzel oluyor.
<laughs> İstiyorsan onları geri koy, salamı falan. Çünkü hava sıcak ya. İyi hani.
Aynen. De.
Ya çocuklar daha yatıyor.
De. İşte ona baktım ben de.
Bir şey, köfte kızartacağım. Köfte patates kızartacağım.
Oo. Vallahi de.
Hı, saat olmuş arkadaşlar 11.
11.
Çocukların kalkması, benim hazırlamam 12-1.
Aynen, ben ta gidecektim bak.
Evet, ben bunu bir güzelce yoğurayım. Esasında yoğruldu ama devam yoğurayım. Evet arkadaşlar, yuvarlamaya başladım.
Dediğim gibi sade yapacağım. Birazcık dereotlu, birazcık da sade. Mecbur çocuklar sevmeyince hoşuna gitmedi. Zaten dereotunu sevmiyorlardı. Videolarda ara ara hep size söylüyorum. Maydanoz, dereotu pek araları yok.
Az yap dereotlu.
Dereotlu az yapacağım İbo. Ya şimdi onlar da ne biliyor musun? Şimdi kahvaltıda yerler birer tane, tamam. O da var. Öyle boğazlı çocuklar da değil. Hı. Şu alüminyum tepsileri de çok seviyorum ya. Bunlar da kek çok güzel oluyor. Belki kabarırsa. Şu kadar bir hamurum kaldı. Bayağı bir yumuşak yaptım ya. İnşallah güzel olur. Evet, şu kadarını da dereotu doğrayacağım. Valla üzerimden hırkayı attım arkadaşlar. Hava bayağı bir ısındı. Sabah hazırlanırken üşümüştüm.
Ama ben burada üşüdüm şimdi. Ya hareket etmedim diye.
Şimdi sen mi üşüdün? Evet, hareket etmiyorsun diye. Ben şu an hareket ettiğim için dereotun da hepsini koymadım İbo.
Koyma.
Ya, azıcık bıraktım. Şimdi hemen bunları, esasında peynir de koyuyordum arkadaşlar. Bunları sade yapmak istedim. Evet, böyle oldu. Şimdi bunu da güzelce bir yoğurayım, yuvarlayayım. Evet arkadaşlar, bitirdim, yaptım. Şimdi şöyle leğenimi de yıkayayım hemen. Şunu alayım. Dereotunun hepsini koymadım. Şu leğenleri yıkamadığım zaman arkadaşlar lavabonun başı bayağı bir kalabalık oluyor. Hemen yıkayayım, yerine koyayım. Poğaçalarım da kabarıyor. Onlar birazcık el mayası alsın. Ondan sonra yumurta sarısını sürüp fırına.
Köftelerimi belki şimdi kızartırım. Patatesi kızartırım. Çıksın aradan. Bizim çocuklar daha kalkmadı ama. İşte onlar kalkmayınca da bir şey yapmak istemiyorum ben. Köfte de sıcak yeniliyor biliyorsunuz. Patates köfte. O yüzden şöyle bir elimi sabunlayayım. Getireyim hemen hamurlarımı da şey yapayım. Yumurtasını süreyim. Arkadaşlar.
Ne?
Efendim. Bana mı dedin bu?
Ya.
He.
Değişiklik yapalım mı?
Turşu mu yapacağım?
Evet.
Ne turşusu?
Kahvaltı lan. Turşu mu dedim onu?
He tamam, şey yapacağım. Patates yağı koyacağım şimdi. Patates kızartalım azıcık, buzlukta vardı ya. Hazır patates. Onları koyayım. Evet, bu kadar çıktı arkadaşlar. Yeter. Kahvaltı için yeter. Hemen ben bir fırçamı alayım. Evet. Fırça gözümün önünde. Ben fırçayı arıyorum.
Emine.
Efendim.
Fırça gözünün önünde kalır mısın?
<laughs> Herhalde.
Geleyim mi yardıma?
Yok ki ben şimdi bunu fırına atacağım hemen. Ondan sonra patates yağını koyarım. Köfteleri kızartırız.
Evet.
Zaten patates kızarttıktan sonra onun yağında kızartırım köfteleri. Anlıyor musun?
Aynen.
O yüzden gerek yok. Yapıyorum ben ufak ufak. Yalnız makine sıktı bu. Onları sereyim ben, getireyim, beraber serelim.
Olabilir.
Siyahları. Mecbur arkadaşlar, sıraya koymamız lazım işlerimizi. Yoksa kalıyor. Ev batıyor, mahvoluyor. Ben de şimdi her yeri temizlemişken düzeni korumaya çalışıyorum. Öyle söyleyeyim. Şuna bir tane dereotu gitti. Ona takıldım şimdi bakın. Şimdi orada gözüküyor, görüyor musunuz mu? Ama şimdi çocuklar der, anne bunun içinde dereotu var. Evet, ben şunları, şu güzellikleri hemen fırına göndereyim. Evet.
Şimdi güzelce poğaçalarımı koydum. Arkadaşlar bu videom birazcık uzun video oldu. Benden hep uzun video istiyordunuz. Buyurun size uzun video. Yalnız beğeni bırakmayı, video içeriği hakkında da yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim. Burada patates yağım vardı temiz. Bir kere kızarttım. Şimdi bir kere daha kızartıp ondan sonra dökeceğim. Hani 2-3 kere kızartmıyorum. Bir kızartıyorum. Bir kere daha kızartıp ondan sonra döküyorum. Hemen ben şimdi buzluğumdan patatesleri çıkartayım. Köftelerim hala hazır. Burada beklesin. Şöyle patates kızarırken arkadaşlar ufak ufak ben de hazırlayayım. Çocukların yarı grubu kalktı, yarı grubu yatıyor. 3 çocuğum var. Nasıl yarı grup oluyor? Tek Ömer ayakta, öyle söyleyeyim. İlknur yine gececiydi arkadaşlar. Sabah 7'de geldi. 7-7.30 gibi, yalan olmasın. Gelir gelmez uyudu.
Yalan değil, yanlış.
Yanlış olmasın aynen. Gelir gelmez uyudu. Ben de dedim böyle güzel bir kahvaltı hazırlayayım onlara. Şöyle bir de geçen marketten şey almıştım, Türk marketinden hamburger ekmeği. Köfte de kızartacağım ya. Onları da koydum. Çocuklar istediği gibi takılsın bugün bakalım. Ben hemen bir fırına bakıp geleyim. Evet, patatesler kızarmaya başladı. Ben şu yan tarafa da diğer tavayı koyacağım. Et tavasını. Onda da köfteleri kızartacağım arkadaşlar. Çünkü patates soğuyor. Köfteler kızarasıya kadar. O yüzden tavam var. Ocağım da var. O yüzden şöyle ocağımı yakayım. Şu tavamı da koyayım. Zaten köfte çabuk olur. Poğaçalarım da dereotlu poğaçalar pişmek üzere. Birazcık yağ damlatayım. Hepten yağsız kızartmayayım. Tamamdır. Hadi bakalım. Köfteler nerede?
Çamaşırları da serdik bu arada. Onlar da çıktı. Güzel oldu. Bugün sanki rahat gibiyim. Şimdi yaptığım videomu da paylaşırım sizinle. Şöyle köftelerimi hemen koyayım.
Domatesleri yuvarlak yuvarlak kesiyor. Bir de size fikir vereyim mi ben?
Fikir mi?
Hı.
Ver. Kamera açık.
Tamam.
Arkadaşlar da duysun.
Domatesim daha vardı. Domates böyle durmadığı için keserken yuvarlak yuvarlak. Ben şuradan şöyle bir parçasını keserim. Zaten yenilecek. Böyle duruyor. Ondan sonra yuvarlak yuvarlak kesin daha rahat oluyor.
Mantıklı.
Hatta en sonunda bazen geldim buraya çatal da batırıp kesebilirsin. Salatalığı soymadan keseceğim. Salatalıkları tuzla yıkıyorum ben. Elime tuz alıp ovalayarak yıkıyorum.
Ovuyon.
Üstündeki kumu, ilacını ne varsa alıyor hepsini.
Evet. Bir de yumurta da oluyormuş bu.
Bilmiyorum artık, ben tuzla yıkıyorum.
Onu da yuvarlak kesecektim. Hamburgerin içine koyardı çocuklar.
Hamburgerin içine bu olmuyor ki ama koyarız. Olur olur.
O öbür yarısını öyle kes.
Tamam.
Yuvarlak yuvarlak. Çeşit olsun. Ay ben poğaçaları unuttum. Oldular. Evet arkadaşlar. Poğaçalarım da oldu. Evet, güzel kızardı. Şimdi onları da şöyle bir, bu niye kapatamadım?
Köfte patatesler de burada. Evet, bunlar da hazırlanıyor. Evet arkadaşlar, soframı hazırladım ufak ufak. Birazcık da benim canım soğan istedi. Evet, saat geç oldu arkadaşlar. Bizim kahvaltımız öğlen ikindi yemeği gibi oldu. Saat 12.30'a geliyor. Şuraya çay bardaklarımı da hazırladım. Soğanımız hazır, köftemiz, patatesimiz. Zeytin, peynir, Allah ne verdiyse Allah bin bereket versin. Poğaçalarım da güzel oldu. Soğumaya koydum. Ben de burada videomu kapatayım arkadaşlar. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video vlog olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu su döker misin buraya?
Dökelim de yağsız kızarıyor mu?
Hı?
Yağsız.
Hı. Köz gibi oluyor. Evet, çaylarımız da doldu. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Sizlere de iyi seyirler. Hoşça kalın.